İsmim Cennet Dincer. Doyranlıyım kendim aslen. Burası yayla yerimiz. Burada yaşıyoruz. Köyde seralarım var. Normalde çiftçiyim zaten. Biz oranın köyün yerli kadınlar olarak mesela hani arada böyle toplanıyoruz. Birbirimize ekmek yapıyoruz. Beraber toplandığımızda hamur yoğurmakta çok zorlanıyoruz. Çiftçi olduğumuz için, serada çok yoğun çalıştığımız için hani ister istemez kollar ağrıyor. Hamur yoğurmaya dermanımız kalmıyor. Zor oluyor yoğurması. Gerçekten çok iyi oldu yenge. Oturduğumuz yerde çayımızı içiyoruz. Biz otururken de hamurumuz yoğruluyor. Makinenin bize hibe edilmesi çok güzel bir şey oldu. En azından seradan geldiğimizde yorgun geliyorduk. Hamur yoğurmak için uğraşmayacağız. Kollar ağrımayacak. Ya bu bizim için çok büyük bir kolaylık oldu. Zaman kaybetmiyorsun. Hamurun hemen yoğruluyor, hazır oluyor. Düzenini kurup ekmek açmaya başlıyorsun. Bu da bizim için daha kolaylık oluyor yani. Topluca kullanılıyor. Daha güzel oldu. İyi ki de böyle bir makine köy adına verildi. Bu sayede de kadınların iş yükü azaldı. Belediyemize de çok teşekkür ederiz. Bunu bizden, yoğurması da Büyükşehir Belediyesi'nden ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Kollarımız ağrımayacak. Teşekkür ediyoruz.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.